Oo çocuklar, hayırdır bugün herkes Galatasaraylı?
Çünkü bugün Galatasaray'la bir gün geçiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün bir gün boyunca her şey sarı kırmızı.
Evet.
Galatasaray.
Aslan bile var yanımızda.
<laughs> Aslanımız da yanımızda.
Bak harbiden benziyor ya.
<laughs> Bakalım bugün neler yapacağız.
Bilmiyorum. Gidelim görelim.
Hadi o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hiroş.
Anne ya, bu Cookie hem ağlıyor çıkmak için, alıyorum sonra da bana hırlıyor.
Ne? Vay sıpa vay. Kesin o dışarıda sürtmek için hırlıyordur. Beni attınız arabaya. Ben dışarıda gezecektim diye herhalde Hiranur. Ha?
Birazdan çıkacağız oğlum.
İnşallah oradaki AVM'de köpeklere izin vardır. Bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Ya vardır ya.
Bakalım. Galatasaraylı neler bulacağız? Veya da sarı kırmızı.
Galatasaraylı olanlar yorumlara.
Evet arkadaşlar, bütün takımları yazabilirsiniz. Biz bütün takımları çok seviyoruz.
Evet.
Yorumlarda kim hangi takımı tutuyorsa isterse kalplerini koysun, isterse yazsın arkadaşlar.
Yazsın. İsterse de renklerini.
Evet. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu geldiğimiz AVM'de Piazza GS Store yokmuş ama göz şeker var.
Yok
Göz şeker alalım.
Hadi alalım, ben görmedim.
Hemen şurada var, alalım, yürüyün. Burada göz şekerler. Ya 4 tane alsak yeter bence. Ha?
Evet. Para ver.
Tamam, bir seçelim de ondan sonra bak şurada biraz böyle canlı renklerinden seçin. Tamam mı?
Sarı kırmızı alın.
Sarı kırmızı varsa daha iyi olur aynen. Gözler. Ha, bu 4 rengi güzel. Bunları alalım. Burada da sarı kırmızılar var. Değil mi? Bunlar yeterli bence. Ne oldu oğlum? Ha, neye sinirlendin? Hiranur. Hiranur geldi ve kucağıma havlayıp duruyor bu. <laughs> Arkadaşlar buradan giderken sesler tak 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 tak. Bir havlamaya başladı, Zeynep'le Enes'i korkuttu. <laughs> Allah'ım tipini yediğimiz susmuyor ya.
Çok çok sinirlendim.
Oy oy oğlumu sinir ettiler ya. <laughs> Susmuyor da. Yakışıklı. Arkadaşlar şimdi hepimiz Galatasaraylı giydik. Bir de Cookie var. Herkes bize bakıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Değil mi Hiranur? Bir de Cookie olunca çok dikkat çekiyor. Herkesin gözü bizde.
Geldik.
Geldik mi? Ha nerede? Ha, GS Store. Şimdi GS Store'a gireceğiz. Hadi yürüyün bakalım neler var. Değişik bir şeyler var mı yoksa sadece formam var, bakacağız. Ay baka kaldım. Galatasaray'ın aslanını görünce.
Cookie ile benziyor.
Cookie'ye benziyor.
<laughs>
Cookie ben Cookie. Oğlum senin Gördük yukarıda. Ha? Evet, Galatasaray'da suluklar, çantalar, kalemlikler,
Anne. Gel.
Yürü bakalım.
formalar, gömlek de var. Güzel şeyler var arkadaşlar. Enes, şuna bir baksaydık ya. Şu aslana.
Buna?
Evet. Allah kafaya takmak o. Şapka.
Ha, bilmiyorum.
<laughs> Hiranur bir taksın bakayım aslan kızım nasıl olacak?
Hayır.
Niye? Enes taksın o zaman. Tamam, Enes taksın.
Hayır olmaz.
Tak lan, ne olacak? Allah'ım ya, bak aldı geri koyuyor ya.
Bir de bana diyor anksiyeten var diye dalga geçiyor.
Anksiyetesi tuttu.
Benimle bunun anksiyetesi var.
Hayır.
Anne.
Ha.
Tabii oğlum.
Bak şurada aslan var oyuncak.
Kukiye forma alalım mı bak?
Yürü bakalım aslanmış oradaki aslan da. Galatasaray bir gün olunca Galatasaray'a geliriz arkadaşlar.
Kukiye forma alalım mı?
Hangi ikiye alalım?
<gasps> Cookie'ye göre var mı? Onu da bir Galatasaray'la yapsaydı. Kaç para onlar Zeynep?
Ne bileyim.
Oğluşum da giysin.
600 lira.
Ha?
Bu 600 liraymış.
600 lira.
600 lira.
Cookie senin için çok pahalı 600 lira ya şimdi.
Bu daha güzelmiş ama.
Değil mi? <laughs> Evet.
Aha, emzik.
Orada da var.
Anne bak. Anne bana bak.
Baktım.
Bak emzik.
Galatasaray'la emzik. Cookie'ye mi emzireceksin?
Evet.
Cookie. Aa, burada. Neymiş bu Zeynep kız? Yıldız var. Koku falan mı acaba? Bak burada Galatasaray fanatik şeyler de var.
Diş kaşıyıcıymış kız.
Değil mi?
Aha bunun içi.
O ne kadarmış?
Bilmiyorum.
Yazmıyor mu?
Oğlum bir şey var lan.
Ne var?
Mama kapı.
Ha. Ama Cookie'ye göre değil onlar işte.
Kukiye alalım. Niye bu?
Bebeklere göre.
Kuki'nin kabı da buna benziyor zaten.
Değil mi Cookie?
Aynı zaten yani.
Neyse yürüyün bakalım çocuklar.
Anne.
Ne?
Şu aslanlar.
Evet işte orada yukarıda gördüğümüz aslan o. Evet burada da siyah olanları var. Beyazlar var. Bunlar da güzel duruyor.
Bak beyaz daha güzel bence.
Evet arkadaşlar, bugün günümüz Galatasaray'sa GS Store'a gelmek lazım değil mi?
Yani.
Şimdi arkadaşlar formaların arkasına sayı yazdırmak istediler. 09 muydu?
Yoğunluk varmış. Sadece 9, 0 9.
Ha 9. Kimin şey sayısı oluyor 9?
Icardi.
Boş.
Koş.
Icardi'nin. Ama maalesef çok yoğunluk varmış. Yarın alabilir dedi ama biz de bugün formalarla gezdiğimiz için veremeyeceğiz.
Evet.
O zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Yoksa bir 9 rakamıyla çıkacaktık. Dön bir arkanızı. Dön Enes. Enes, Zeynep, Hiranur. Sayı yok. Neyse bir dahaki sefere. Ay papağanın sesine bak.
Titriyor.
<laughs> Arıyor sesleri. Ay ne kadar güzel Enes.
Gel gel korkma gel gel. Gel gel.
Çok tatlı. Bak rengini gördünüz mü?
Ben sevmedim.
Sevmedin mi? Niye?
J-pop.
Ha, Cookie korkuttu. Evet zaten her şeyden korkuyor arkadaşlar. Çok tırstık. Şimdi buradan Cookie'sime bir şampuan.
Şampuan. Burada mı?
Bir de tarak alacağız arkadaşlar. Onu banyo yaptıracağız. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar, tamam mı? İlk defa banyo yapacak, nasıl yapacak bilmiyorum. Leğende yıkayacağız. <laughs>
Taraklar burada.
Hadi bakalım. Bak şampuanlar şurada. Hemen karşıda. Evet arkadaşlar, şimdi otoparktan çıkıyoruz. Ve gidiyoruz. Bilmiyorum artık bu videonun devamında daha neler yapacağız. Bizi videonun sonuna kadar izlemeye devam edin arkadaşlar. Hukuki de tuvaletini yapacak herhalde ama inşallah eve gidene kadar sabreder. Perişan ettiler. <laughs> Ha yaptı, ha yapacak derken bir daha AVM çok kalabalıktı arkadaşlar.
Şunu çevir, şunu çevir.
O yüzden çok çekemedik. Ama bu kadar da yeterli bence. Evet arkadaşlar, biz şimdi evin önüne geldik. Çünkü Cookie'yi bıraktık.
Of.
Of, ve Hiranur çok mutsuz, çok sinirlendi.
Hı.
Ama bebeğim onun karnı acıkmıştır, tuvalete gelmiştir. Artık biraz mola vermesi lazım, dinlenmesi lazım. O da bir yavru.
Bana ne?
Evet.
Bana ne?
<laughs> Karnın acıksın.
Göz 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 yiyeceğim.
Neyse aynı diyeceğimi de unutturdun bana ya. Tamam yersin. Çok da önemli bir şey değil ama merak ediyor tadını. Bildiğin marshmallow çocuğum.
Hayır öyle değil, başka böyle değişik.
İyi tamam, bakarsın tadına. Kuk işte dinlensen ablanla abini bekliyoruz şimdi.
Bu ne kadar çok panik ataklar ya.
Gelsinler gidelim.
Sıçacak. Ay tuvalet yapacağım.
Ay abime de bizi tükettiler gerçekten ama yanlarına bir şey almazlarsa öyle olur sen. Tuvaletini yapsa alacak bir şey yok diye panik yaptılar o yüzden, anladın mı?
Bana ne?
Gerçekten Enes formasını değiştirmiş. Al. Kırmızı bir bisküviye. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Akşam oldu, biz hala geziyoruz ama çoğu yerde de çekemedik.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar neler aldılar neler aldılar. Buldukları sarı kırmızı şeyleri aldılar.
Vallahi ben hiçbir şey almadım anne.
Ama bu video dışı. Bu bizim için değil.
Evet arkadaşlar, bunu da cookie için aldık. O video dışı.
Bana yaptırırken.
Banyo yaptıracağız. Acaba nasıl yıkanacak?
O da yani öbürsü gün gelir.
<laughs> Bilmiyorum, bakalım bir çekelim önce de arkadaşlar, değil mi yani?
Yani.
Şimdi dondurmacıya gidiyoruz. Gidelim mi?
Gidelim bari.
Gidelim bari.
Gidelim bari, bir sarı kırmızı dondurma var mı bakalım, değil mi?
Sarı var da kırmızı var mı?
Kırmızı da fuşya muşya bir şey vardır ya. <laughs> Bir bakarız artık.
Biraz morumsu.
Gidiyoruz o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik dondurmacıya. Sarı kırmızı dondurmalar bakıyoruz. Hadi yürüyün bakayım. Hiranur şimdiden mızıkçılık yapıyor. Başka renk giyeyim diye. Gerçi Enes de yaptı zaten formayı çıkarak ama neyse. Evet Zeynep'ciğim, Hiranur'a bir karamel ekleyiverdik.
Evet, ben karpuz bir de mango istiyorum. Karpuz bir de mango.
Sen neyle alacaksın? Ben <laughs> Herkes bir kararsızlıkta, çeşit çok olunca, değil mi Hiranur?
Benim de aynı olsun.
Enes'cim sen aldın mı? Neyle alacaksın?
Ama
Ben çilek ve kavun mu dedim Zeynep?
Hı hı. Yok, limon dedin.
Evet, çilek ve kavun. Ha, limon dedim, doğru. En uyumlu benimki oldu arkadaşlar. Sağ olun. <laughs> Al.
benim de aynısı olsun.
Karpuz, mango.
Karpuz.
Kız torpilli. Hareketlere bak. <laughs> Evet Zeynepciğim.
Hı.
Aa Enes sen ne aldın üstüne, çikolata sos mu?
Seninkinde de var.
Ha bir an dedim ki üstüne bir de kakaolu mu ekledin? Neyse çikolata sosu da olmaz değil mi arkadaşlar?
Yo, seninkinde de var.
O kadar olacak. Zaten siyah da var formanızda.
Evet.
Evet.
Değil mi Hiranur? İyi hadi yiyin bakalım, afiyet olsun. Biz böyle kibarlık yaptık. Külah almadık kızımından. Çünkü zor oluyor yemesi.
Böyle daha güzel ama.
Ben
Evet arkadaşlar, özellikle de birer parça aldık. Çünkü bizim boğazlar şişti.
Ay evet, ben unutmuştum. <laughs>
<laughs> Ben yutunurken boğazım acıyor hala. Okula gider gitmez hemen hastalıkları getirdi. Getirdi birileri. Değil mi? <laughs> Bütün evde herkesin boğazı acıyor. Ben dedim ki inşallah benimki ağrımaz dedim. Antibiyotik bitti. Hemen ertesi gün bademcik şişiyor.
Evet ya, benim bademcim yok ya.
Neyse, seninki yok ama gene de acıyor yani.
Hı.
İyi o zaman afiyet olsun. Ondan sonra gidiyoruz arkadaşlar. Bir sürü bir şeyler aldık. Onları açacağız, tamam mı?
Göz şeker.
Evet.
Neler aldık neler aldık. Gidince göreceğiz.
Göz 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 göz.
Bunda aklı gözde kaldı. Bir yese de rahatlasa.
Bence de.
<laughs> Zeynep. Şimdi dondurmayı bitince fark ettim ki kaşığım ve kabım bile kırmızıymış.
Evet.
Yani böyle güzel bir renk.
Benimki sarı.
Çok güzel. Aa, Hiranur'unki de sarı. Vallahi getiriyorum, tam uyumlu olmuşuz. Yan yana koy kapları. Tadam. <laughs> Özellikle olmuş gibi sanki, değil mi? Ben sarı kırmızı demiştim ya, o yüzden mi acaba öyle verdim?
Ne bileyim.
Olabilir ama güzel olmuş. İyi hadi dondurmanızı yiyin.
Az önce kaşığı çatlattım.
Gidelim. Nasıl becerdin? Ha?
Bak çatlak.
Çatlak çatlak gibi bir şey olmaz artık. <laughs> Oo, ay gözüm biri nereye gitmiş? <gasps> Göz şeker.
Ana.
<laughs> İki tane daha var ama arkadaşlar ona sarı kırmızı olmadığı için buraya getirmedik. Değil mi?
Evet. İyi, ben onu
Ama Hiranur
Bu
yemem lan.
Ben yerim.
nasıl bir şey lan?
onun mavisini yemek istiyorum. Git sen mavisini getir, onu aç istersen.
Hmm.
Mavisini yiyecekmiş.
Zaten onu ben yemek için almadım da işte Hiranur yemek için aldım.
Tadı göze mi benziyor acaba?
Hiranur'unkinden bir parça sır bak. Evet arkadaşlar, aslında biz pasta yapacaktık. Zeynepciğim öyle demişti. Galatasaray pasta yapalım anne dedi. Sonra pastaneye gidince dedim sarı kırmızı bir şeyler varsa alalım mı dedim. Sonra dedi ki anne pastayı boş ver. <laughs>
Ya ama arkadaşlar sabahtan beri dışarıda yoruldum yani.
Evet arkadaşlar, tabii çekmediğimiz yerler de oluyor. Çünkü boş boş sıkmaya gerek yok diyorum yani. Değil mi?
Evet.
Şimdi hadi bakalım bir şeylerden deneyelim arkadaşlar. Şekerler. Galatasaraylı şekerlemeler aldım. Bu kurutulmuş vişne. Bu da kavun arkadaşlar. <laughs> Onlar bizde vardı zaten. Şimdi diyeceksiniz ki bunlarda bayağı renk var ama açmadığımız için bu böyle şimdi renkli renkli kaldı.
Anne.
Getir bir bakayım ben o nasıl bir şeymiş ya. Allah'ım, mavi gözü de pek severim. Ay bakamadım da. Arkadaşlar siz bu göz şekerden yediniz mi hiç? Yediyseniz yorumlara yazın. Ben yemedim.
Anne.
Yani bunların hiçbiri yemedi. Şimdi daha ilk defa Hiranur yiyecek.
Çay içebilir miyim? <laughs> Var mı çayımız?
Az önce dedim ki arkadaşlar çay içecek misiniz dedim. İçmeyeceğiz dediler.
Anne yürü.
Ama ben bunların ne olduğunu bilmiyordum.
Ama ben de kendime az bir şey demledim. Nasıl bilmiyordun ya?
Görmedim ya.
Sen niye formanı giymedin?
Ana.
Ha, çabuk git giy gel. Evet arkadaşlar, ha gözümüzün kız dur bir dur. Ortasında bir şey var mı? Baksaydık evin hepsini yutuyorsun.
Hmm.
İyi. Cadılar Bayramı videosunda. <laughs> Ha, içinde böyle bir şey varmış arkadaşlar. Karamel gibi. Vişne sosu gibi bir şey herhalde. Değil mi? Zeynepciğim kırmızı kırmızı bir trileçe yiyor.
Bunun tadı ona bin basar.
Yani.
Tadını bilmiyorum ama
Nasıl, normal marshmallow gibi mi? Merak eden arkadaşlarımız için soruyorum. Nasıl bir şey?
Böyle tatlımsı ekşimsi karışımı.
Bir de büyük bardak alıp gelmiş, çıldıracağım.
bana da getirseydin.
<laughs> Git git daha küçük çay bardağı getir, yürü. <laughs> Tek seferde bitecek çay yani. Az demledim arkadaşlar. Çünkü ikisi içmeyeceğiz dediler. Hala formayı giymemiş.
Ben anne giyeceğim. Şimdi ben bunu alırken yerken bir an dökülse ne olur?
Formaya kıyamıyor.
İmzalı.
<laughs> Arkadaşlar bir sürü kişinin imzası olduğu için dur bir tamam neyse otur bir say kimlerin forma imzaları var.
Osimhen.
Ha.
Barış Alper Yılmaz. Batshuayi. Şurada Muslera var. Bunu bilmiyorum.
Icardi.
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 Icardi burada.
Evet arkadaşlar, bu formaları bize hediye geldi.
Elimi kırgınım.
Gönderen beyefendiye de buradan yine teşekkür ediyoruz, değil mi?
Dinçer abi.
Dinçer abiye 4 adet formayı bize hediye ve imzalı olarak yolladı. Herkesin de ismini yazdırmış. Çok güzel yapmışlar yani, değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyoruz kendilerine. Şimdi bu tatlı Magnolia herhalde öyle diye düşünüyorum.
Galiba meyvesiz ama.
Yiyelim bakalım.
Magnolia değil o zaman. Neydi kız o?
Magnolia yazıyordu.
Magnolia mı yazıyordu?
Evet, ne fark var?
Yo, meyve de var.
Var mı?
Muz var.
Oo.
Ha, muzlu muymuş?
Severim.
Evet, burada bunlar da böyle kurabiye çeşitleri. Şu çok güzel oluyor. Ben bunu seviyorum.
Şahsen buradaki tatlılara bakınca onların hiç yesim gelmiyor benim.
Bundan mı? Bunu fıstıkla mı fındıkla mı yapıyorlar, ne yapıyorlar? Çok güzel bir tadı var bunun. Sen hiç yedin mi bundan?
Hatırlamıyorum.
Ha, ben bunu görüyordum görüyordum, hiç almıyordum arkadaşlar. Sonra neyse bir kere bir alın tadına bakayım dedim. Aa, bunun ne güzel tadı varmış dedim sonra. <laughs>
Ben şunu yiyeceğim.
Ne yiyeceksin? Tamam, aç.
Oğlum elin ne biçim kuruladı? Islak gelmiş.
Islak mı kalmış?
Çok değil ama.
Hangi rengini yiyeceksin?
Turuncu.
Turuncu.
Şunu da götür.
Ne ya? Evet, götür iki tane küçük bardak getir. Birer bardak çay yeter size. <laughs>
Açılmıyor.
Ha, Zeynep. Heh, aç hadi bakalım. Şimdi Hiranurcuğum bundan turuncusunu yiyecekmiş. Neyse yesin arkadaşlar. Zaten formaların sırası turuncuya yakın bir renk yani. Değil mi?
Evet, garip bir renk.
Aynen, değişik bir rengi var ve uyum sağlıyor. Ye bakalım. Onun adı neydi? Adını unuttum bak ben onun.
Makarna.
Heh, makarna. <laughs> Hiranur benden iyi biliyor. Yerim seni ben. Onun tadı nasıl? Ben onu eskiden almıştım. Tadını beğenmedim. Bir daha almamıştım ama şu anda renkli bir video olduğumuz için alayım dedim. Nasıl? Güzeldir canım, abartma, o kadar da değil yani. Ye. Abartma.
Bunların tazesi falan güzel oluyor. Bunlar şimdi
Yok, o da orası bayağı iş yapıyor Zeynep. Taze geliyordur yani.
bilemeyeceğim. Hayır, böyle özellikle makarna için yer açanlarınki daha güzeldir diyorum.
Ha tabii canım yani. O zaman arkadaşlar bunlar yemeye devam etsinler. Sonra geri gelelim. Değil mi? Oo çocuklar. Gözümü açtım kapattım, hiçbir şey kalmamış.
Hepsini silip süpürdük.
Evet.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Enes hepsini yedi bitirdi. Ben de götürdüm bulaşıkları.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Neyse şaka yapıyoruz. Ay, bu kadar şey kim yiyecek? Yiyemedik tabii ki.
Ben karşıtı ben tamam.
Hepsi duruyor.
Ben böyleyim.
Evet. Bir günümüzü sarı kırmızı olarak Galatasaraylı olarak geçirmeye çalıştık arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir.
Evet.
İnşallah.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Ya hadi be.
Hadi. Bir gol atamadık ya.
Jakobs getiriyor topu. Jakobs kaleci çıkardı kafa.
Geliyor, sakin olun çocuklar, geliyor.
Icardi kafa ve gol!
Bize bu formaları gönderen Dinçer abiye teşekkür ederiz.
Umarım bu formalarla bir gün statta hep beraber maç izlemek de nasip olur.